Ağırlığı on Newton olan cismin eğik zemine paralel bileşeni on çarpı sinüs otuz yedi eşittir on çarpı sıfır virgül altıdan altı Newton'a eşit olurken bu cismi eğik zeminde dengeleyen ipteki gerilme kuvveti de altı Newton'a, ipin devamı olan bu noktada, bu noktada ve bu noktada oluşan gerilme kuvvetleri de altı Newton'a eşit olur. Makarayı taşıyan üç ipteki gerilme kuvvetinin toplamı on sekiz Newton olup bu toplam cismin P ağırlığına eşittir. Dolayısıyla altı artı altı artı altı eşittir P'den P cisminin ağırlığı on sekiz Newton olarak bulunur.